Yeah, yeah, yeah. Kadıköy. Hey, Melih Birol, eyvallah.
Kemik torbacısı adım benim, rapim yalın derin yaran yarım kaldı dişleyip de çektim kanı. Bekçi kalın bütün kusurlarıma takip olun. Bugün kar siyah yağdığında gözlerimde kara olur. Rapçi bitti güneşin bugün gökte kara bulut. Sokak benim aynam her pislikte adım olur. Her darbe yediğinde sorumlu beni bulun lan. Oyun mu oynuyoruz burada uçkuruna sahip olun. Kaç kişisiniz bir parçam altınıza bedel. Yumruk yüze vurduğumda ben miyim altına eden? Sendin tabi üç buçukla kayboldun ortalıktan. Bir bıraktık ortamı da doldu şimdi ortalık mal. Ne içmiş bu sokak kan kokuyor etraf. Yağmur damlaları aktı toprak tarafına. Flow beni benden alır götürür uzaklara. Bu yüzden marjinal söz yazamamıştım fazla.
Kemik torbacısı adım kemik torbacısı.
Adım kemik torbacısı, rap tarla başı. Burada nefesi kesilen olur salla başı. İşim bu leş sürüsü yaratmaktır hip hopta. Mühimmatım sözlerim ve tüfeğimse plaklar. Adım kemik torbacısı, rap tarla başı. Burada nefesi kesilen olur salla başı. İşim bu leş sürüsü yaratmaktır hip hopta. Mühimmatım sözlerim ve tüfeğimse plaklar. Kulaklığımda takılı kaldı cümlelerim. Bugün büyük büyücülerle kapıştılar bütün dürzüler. Rap tribi geldi tabi battle falan düzdüler ve büstü çekip indirdiler. Şimdi benim büstüm orada. Yer altında saklı kalmaz hiçbir şey ve bu da gerçek. Rapten anlamayan göremez baksa mercekle. Konuyu saptıran bir dilim varsa hepsi öfkeden. Ben duruldukça durmuyor bu ahmaklar ölmeden. Ot kubarda sarmıyor be dram kit kadar. Bak bir kulak burun boğaz parçalandı abrakadabra. Palavrana tok kulağımdan oldun sen kadavra. Rapçi bitti param maran üstündeki paçavra. Dilimin etkisiyle zehir salgılandı damarlarına. Uyuşturdu beat'te beyne enjekte algılarına. Dalgalarıma kapılan henüz çıkamadı gökyüzüne. Çekil git be artık tükürmem bile gökyüzüne.
Kemik torbacısı adım kemik torbacısı. Adım
Adım kemik torbacısı, rap tarla başı. Burada nefesi kesilen olur salla başı. İşim bu leş sürüsü yaratmaktır hip hopta. Mühimmatım sözlerim ve tüfeğimse plaklar. Adım kemik torbacısı, rap tarla başı. Burada nefesi kesilen olur salla başı. İşim bu leş sürüsü yaratmaktır hip hopta. Mühimmatım sözlerim ve tüfeğimse plaklar. Adım kemik torbacısı, rap tarla başı. Burada nefesi kesilen olur salla başı. İşim bu leş sürüsü yaratmaktır hip hopta. Mühimmatım sözlerim ve tüfeğimse plaklar. Adım kemik torbacısı, rap tarla başı. Burada nefes kesilen olur salla başı. İşim bu leş sürüsü yaratmaktır hip hopta. Mühimmatım sözlerim ve tüfeğimse plaklar.